40 yıllık birikimini 200 bin lirasını telefon dolandırıcılarına kaptırdı. Profesör Doktor Mine Yazıcı'yı arayan dolandırıcı onu PKK'ya yardım etmek ve barış sürecini tehlikeye sokmakla suçladı. Öğretim üyesi de duyduğu tehditlere kandı.
Ah, o kadar çok kez yıkıldım ki ben hayatta. İnşallah bu son noktası olur. Yani beni tanıyanlar çok iyi bilirler. Ben elimde değil, ben kötülük bilmem. İyilikten başka bir şey de bilmem.
Nasıl yaptığına kendisi de inanamıyor ama oldu. Profesör Doktor Mine Yazıcı 40 yıllık birikimini 200 bin lirasını kendisini MİT elemanı olarak tanıtan dolandırıcıya kaptırdı.
Önce Ataköy'deki parkları dolaştırdılar. Sonra en sonda Bakırköy'deki parka. Utanıyorum yani ben bu kadar aptal mıyım diye kendi kendime soru sorduğumda.
Yazıcı halen İstanbul Üniversitesi Mütercim Tercümanlık Anabilim Dalı Başkanı. Kısa bir süre önce çalan telefonu açtığında hayatının en büyük acısını yaşayacağından haberi yoktu.
Beni inandıran bazı şeyler oldu. Örneğin banka numarasından iki kere paranız, işte PKK paralarınızı yatırdı.
Sözde MİT görevlisi Yazıcı'ya bir PKK'lının 17 bin liralık telefon faturasını ödediğini, bu yüzden başının ağrıyacağını söyledi.
Ev telefonunu 7 saat meşgul tuttular. Sürekli baskı altındaydım. Bu arada bir takım tehditler, hapse girenler, devletin sözüne uymayan ne hallere düşürüldükleri.
Olayla ilgili tahkikat başlatıldığını ileri süren dolandırıcı, profesörü barış sürecini tehlikeye sokmakla suçladı.
Ne dediler size tam olarak hocam?
Barış sürecini engellemek üzere PKK'lılar şehir terörü yaratmak istiyorlar. Biz de istihbarattan arıyoruz.
Mine Yazıcı'yı korkutan dolandırıcılar kadının tüm parasını istedi.
Sabah saat 11'di. Profesör Mine Yazıcı'nın telefonu çaldı. Açtı. Telefon dolandırıcıları hattaydı. Onu evden çıkmaya zorladılar. Sonra Ataköy'ün içerisinde park park dolaştırdılar. Ve en son 40 yıllık birikimini 200 bin lirasını bir parka bırakmak zorunda kaldı.
5. kısım park, 2. kısım park, koşmalar, şey yapmalar. Utanıyorum yani ben bu kadar aptal mıyım diye kendi kendime soru sorduğumda. Ve işte seni takip ediyorlar, uydudan takip ediliyorsun. Şimdi arkanda bu var, bak arkanda gazeteli birisi. O kadar iyi yetişmiş bu konuda, o kadar iyi senaryo yazabilen insanlar ki. Bu ben inanamıyorum yani bu böyle sonra şeye de üzüldüm. Dolandırıcılıktan yakalanmış 2 ay kalmış.
Dolandırıcının sözlerine kanan öğretim üyesi altınlarını bozdurdu ve bankadaki parasını da çekti.
Ömrümün herhalde yarısından, geri kalan yarısından çoğu gitti. Ah, o kadar çok kez yıkıldım ki ben hayatta. İnşallah bu son noktası olur.
Yani beni tanıyanlar çok iyi bilirler. Ben elimde değil, ben kötülük bilmem. İyilikten başka bir şey de bilmem. Ama o masum insanlar, benim gibi mağdur durumda olan bütün masum insanlar da muhakkak öyle.
Bakırköy'de bir parka gelen Yazıcı yaklaşık 200 bin lirasını iki dolandırıcıya teslim etti.
40 sene. Mezun olduğumdan beri çalışıp biriktirdiğim para.
Ünlü diyetisyen Canan Karatay ve deprem uzmanı Halit Demir'in ardından dolandırılan 3. profesör oldu.
Gördüm. Ayrıntılarını bilmediğim için ve de bulundu haberlerini de aldıktan sonra o bilgiyle ilgili haberleri doğrusu ısrarla izlemedim.
Profesör Doktor Mine Yazıcı şimdi dolandırıcıların yakalanmasını ve kaptırdığı parayı geri almayı ümit ediyor.
40 sene.